Gel. Blue, ulti bak, ulti bak, ulti bak.
Tam dur ama çok uzağım oğlum, çok uzağım. Oğlum.
Yok. <laughs> Kimin de aşağıda bitmiş göreceğim. Ya gel 50 milyar ver.
Yalnız. Ha sen ölmemişsin lan. Oo helal lan. Tamam çık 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 ölme.
Lan nereye çık amına koyayım, hepsinin anasını sikerim.
Oğlum alamazsın onu, alamazsın. Alırsın lan. O helal lan. Görüyorsun değil mi? Köpek ya. Bir kiralık kendi diğer kilo atıyor.
<laughs>
Tamam bitir bitir ya, bitir bitir.
Yok oldu amına koyayım.
<laughs> Ya bitir bitir tam en kill sen.
<laughs> Tamam.
Tamam bak.
S Ş G dip.
Bu arada haberin var mı?
Kim?
İzliyor musun hareketimi?
Ne izliyorum, sen onları ikisini alırsın lan. Beleş free kill amına koyayım. Diğerini. Kudum ölmedi ki o Vayne. Ne yaptın oğlum, salak gibi oynadın. Derim. Ben seni kasman için her şeyi yaparım.
İyi ultimi.
Ne koyayım, kaç.
Aha.
<laughs> Orospu çocuğu beni gördü hedef olarak. Yarrağı yedik ha.
Aha.
<laughs> Nunu anneni sikeyim Nunu. Annem var ya, kör annenin yamultayım orospu çocuğu, kör kalsın annen yeniden. Koyayım küfürlere bak. 20 yıl düşünsem şöyle küfürler edemem.
Çektin mi bunu? Bunu çektim. <laughs>
Kanka küfür ediyordum vallahi hiç çekmedim. <laughs>
Ya oğlum. İzliyor musun? Sen beni çek.
He aynen. <laughs> Çektim.
<laughs>
<laughs> Asya Hun Devleti'ni kim yazmış lan?
Ya.
Suyun devletin alakalı.
Kardeşim yazmış lan bu yazı, kardeşimin amına koyayım. Asya Hun Devleti'nin notu almış. Lan çocuk kaç yaşında Asya Hun Devleti'ni öğreniyor?
Helal lan ona. Geleceğe Türk. Başka açıklama yok.
Kes lan, bizim soyumuz Kürt değil zaten. Ben Has Sivas Türk'üm.
Türk dedim.
Au!
Tamam. Sen bu beyazlıkla Türk biraz zor olursun. Yunanistan'a doğru böyle bir geçmişin olabilir.
Ay Yunanistan, onu da araştırdık. Yunan olabilir miyim acaba diye, orospu olabilir miyim diye bir taraftan. O beyazlık Yunanlarda değilmiş. Eski Oğuzlar... Ananı sikim, bu ne? Aa! Aa, bu ne orospu çocuğu? Eski şeyler Oğuzlar beyaz olurmuş. O yüzden.
Girmeyelim.
Z Met var da.
Ultisi görüyorsun değil mi? Ya oldu hemen.
Ha çattı çattı çattı.
Ultisi var mı? Aha.
<laughs> İzletiyorum seni, izletiyorum seni, izletiyorum seni.
<laughs>
Hayır ya değil ya.
Oyna orayı.
Bak
Oyna orayı, izletiyorum seni, izletiyorum seni.
Tamam izlet.
İzletiyorum, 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 oyna orayı.
İzlet, devam et.
İzletiyorum, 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 izletiyorum.
Warwick geliyor, Warwick geliyor. Warwick geliyor, Warwick geliyor.
İzletiyorum, izletiyorum. <laughs> Var şey sikemedi bile amına koyayım, yanından geçti gitti.
<laughs> Harbi lan, ben de bana girecek sanıyorum bunu. Ananı.
İzletiyorum size, izletiyorum size. İzlettim kanka.
Çekmedin değil mi?
Burada. Barış yardım lazım, Barış yardım lazım.
Bas ulti. Ulti bas, ulti bas. Bas ulti diyorum, anlam.
Lan yok ki ultim.
Lan desene.
Çalmadım.
Bunu nasıl alacağız? Oyunun gitmedi değil mi?
Benim oyunum gitti. Sende bir şey oldu mu?
Evet. Ne oluyor lan? Herkes oyundan düşüyor.
Herkes değil mi? Herkes oyundan düşüyor lan.
Oğlum Zed olduğu yerde durdu.
Evet evet, o bana da oldu. Öyle.
bilmem bir bakalım aslında.
O ne oğlum? Kısmışlar amına koyayım. Benim düz vuruşunun kaça çıktı oğlum, o ne öyle?
<laughs> Dur.
<laughs> 5 vuruyor oğlum, 5 ne? Tamam. Hiç güvenmiyorum ben buna çarpı atacağına. Attı flash'a bak.
Tamam, gidelim. Hayır.
Niye çaldın ki killleri?
Sen bana güven. Çaldı diyor hala ya.
Evet oğlum çaldın.
Kayda alayım mı bu arada?
Yo yani az önceki yerleri hiçbir şekilde almadım. Oğlum tuşa basıyorum.
Ya, az önce tam şu an bas.
Tuşa basıyorum. İlk
Şu an bas.
Hayır. Şu an istediğim zaman basıyorum. Son 2 dakika. Ne oluyor lan? Nerede görüş var? Ananı.
Ne oluyor lan? What the fuck?
Bak mesela bunu kayda aldım. <laughs>
Sen alsan bellisin deyiz. Benimkileri almıyor. Miş gibi hissettim.
Yok. Ne eksik söyleyeyim mi?
Ha.
Benim kalbim eksik, o da sende galiba.
Hoparlördeydi. Herkes duydu.
Öndeyken harbi geri düşüyoruz. Helal olsun bize. Yani bunu kolay kolay başaramayız.
Git öldüğün yere bak.
Ben mi?
Evet.
Ben set girdi diye girdim. Yoksa girmezdim.
Ben de siz öldüğünüz yere ben de öleyim dedim.
<laughs> İyi bari ben de ikna oldum.
<laughs>
Bunu koydum.
Helal lan sana. Tamam ağzına et tamam lane'in.
Ya bunu da ittirek. İttirek.
Gel gel abi bitti. Gel gel.
Kuleyi yeme de gidelim. Oğlum salak. Oğlum sen salak mısın?
Oğlum nasıl öldüm lan?
Oğlum kule eti yeme dedim sana ya. Çık ölme. İyi bari aferin. Sikerim. Ya. Abi vur şu kuleye ya. Beni seviyor musun?
Evet.
Niye?
Nasıl yani?
Aha mermi bitti. Ananı canı bir mermi bitti.
Ne diyorsun amına koyayım? Güççe konuştuk Kadir. Lan ne yapıyorsun?
Ananı.
Hiçbir şeyleri yok.
Allah Allah.
Burayı tek de gidek ya. Helal lan sana Ökkeş. Baksana adam tek başına abi. Sikti sikti çoğalttı o adam ya. Şefaat ya Rabbi ya Resulallah ezan da okunuyor. Baksana adamı tek başına yiyor amına koyayım ya. Ya ne yapıyorsun Ökkeş ya? Oğlum gördün mü flash'ı? Geliyorum bekle. Ben nasıl
Geldim geri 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 dive dive.
girdim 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 girdim. Neredesin neredesin Ökkeş Ökkeş?
Ökkeş atma ulti. Ne yapıyor bu hala?
Ökkeş helal lan sana Ökkeş.
Allah'ım ya.
Çaldın ama neyse. Helal sana.
Lan Ökkeş düştü.
Ne Ökkeş Discord'dan düşmüş.
<laughs> Lan Mert sabahtan beri Ökkeş yokmuş.
<laughs> İşinin yazdığına baksana orospusunuz ki. Ökkeş beni
Kafamı yıkamışım ne işledim.
Geleyim mi lan size de? Geliyorum lan size de.
Yok gelme. İyi.
Yıkayamadım oğlum, nasıl yıkayayım?
Yok geleceğim.
La yok yok.
Yok geleceğim.
La yok.
Yok geleceğim.
Musa salak mısın?
Yoksa var ya benim başım çatlar.
Evet.
<laughs> Gene mi?
Ökkeş'ten gerek var mı ki amına koyayım dedi.
Ama o maç
Dive atacağız bunu Ökkeş.
Dive dive aynen dive.
gelseydi abi rahat alırdık ya.
Bak izle. Aa.
Aha!
Oğlum bu ne öyle lan?
Lan bir şey olmaz, Sante'yi eritirim eritirim, mahvolmuşum var.
Hayırdır abi?
Sante.
Ya.
Tamam beyler yarrayıyorum, beyler yarrayıyorum.
Dur dur oğlum. Çık. <laughs> Bunlar bir kule altına çıkması lazım yoksa.
<laughs>
Çabuk söyle, pent atayım.
Atma. At
Allah ilk
At atacağım.
at vazgeçtim, at at vazgeçtim at.
Atacağım.
Penta penta.
Atıyorum atıyorum, izletiyorum şu an, izletiyorum ben şu an.
Atacağım. İzle.
İzletiyorum.
İzle.
İzletiyorum.
Aç aç
İzlet.
Abi
aç aç.
İzletiyorum.
çabuk geldi ha.
İzletiyorum. Açık açık şu an, açık şu an izletiyorum.
İyi bak iyi bak. Mal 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 öldü bak
Oo.
Sus sus sus.
bak.
Yanında bile MG var ya abi.
Sante'nin ismi otizm lan. Of of ters köşe yaptı.
Uy.
İyiymiş, beğendim.
Of of <laughs> ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Of. Of. Ananı sikeyim. Oraya alsaydın, oraya alsaydın klip çıkıyordu.
Oğlum sakin ol lan. Tamam.
Oraya alsaydın klip çıkıyordu.
Çek beni.
Şey bir de baron alacak.
Çek çek beni çek.
Kademeci de alıp böyle değil mi?
Ben çekiyorum çekiyorum aynen çekiyorum.
Çekmiyor oğlum, günah günah.
Çektim seni.
Çektin değil mi?
Çektim, sonra ne oldu?
Oraya gel.
<laughs> Şey.
Bu kadar.
Bilmiyorum ki.
Geldi arka geldi.
Ne?
O flash, o flash neydi?
Salak salak aha. Al bunu, klip al, klip al bunu, klip al.
Alıyorum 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 şu an. Flash
Yok yok, alma alma, bunu alma, bunu alma.
Al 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 al.
aldım aldım aldım, çok güzel.
TR'nin mal yasosu yaz.
Ah lan. Birinize FYP yazmıyor lan. O oğlan da yazıyor. O Barış o neydi? Bak işte ölme dedikten sonra helal lan sana, video kaydı aldım bak. Hak ettin.
Vallahi.
Hak ettin.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Ha burada şaka burada.
Söyleme.
Şaka top lane'de.
Şaka burada.
Hah, bok şey yemiş.
WQ atacak öleceksin amına. Ya o ne kadar malsınız lan? İkiniz de birbirinizden malsınız ya.
Benim işime gelir. Gitmeyecek seni bu arada.
Oğlum mal mısın? Ben iki atayım.
Bu ne oğlum ya?
Bittim.
Şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya?
Bırak artık ne kadar.
Helal lan sana Ökkeş. <laughs> Otistik Ökkeş. Tam devam etme ama iş falan geliyor. Brand geliyor Ökkeş. Ökkeş ne yapıyorsun amına koyayım Ökkeş, sen salak mısın ya? <laughs> Taştan geçiyorum ben de, ne yapıyorsun ya?
Ökkeş harbi muteledin mi lan? Oynaşı böyle mutelemiş gibi oynuyor.
Ya. Tam şu sabır ver ya Rabbim ya.
Beyler kaçın.
<laughs>
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. GG.
GG mi dedin sen?
Sen bir sakin ne oluyor lan?
Sen bu oyunu tut amına koyayım. Gel bir de benim yarraklarımı. Yarraklarını okula gidince ağzıma alıp yiyeceğim amına koyayım. Yiyeceğim yiyeceğim, tamam mı? Sen bu oyunu tut. Bunu yapmayanın adı Alperen değil, tamam mı? Bunu yapmayanın adı Alperen değil.
Ya bir susana, bir konsantre ol ya. Bana bak bana.
O ne oğlum?
<laughs>
Tipe bak amına koyayım. Salak.
Ya üf, tam git al win al ya.
Lan bin al diyor.
Ne köpek adamsın.
6 tane loose rim var. 6 loose rim var amına koyayım.
Tam bozdun al.
Konuşamıyorum da bak.
Rahatladın mı?
Sende kaç var?
Şu an bende bir win bir lose olarak gidiyor, daha kötü.
Ne koyayım ya? Ya sen ne kadar salaksın ya. Senin yüzüne olan bana oluyor ya.
<laughs> Tipe bak tipe.
Bu oyunda bile zarar veriyorum bana amına koyayım ya.
<laughs> Ya oğlum ben büyücüm İyon. Ay ben seç. Git al tamam mı? Ha. <laughs> Tipe bak hele.
Salak amına koyayım.
<laughs>
Dön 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 dön, arket Tokyo Drift şarkısı çıkıyor.
If you know that it's in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious. Wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara.